İstemediğine emin misin?
Eminim. Mina nerede? Yine odasında herhalde.
Temel ihtiyaçları dışında çıkmayı pek tercih etmiyor. Evet. Neymiş bu telefonda bile konuşulamayacak kadar önemli olan konu?
Aydan'ı okuldan çıkarıyormuşsun.
Bu kız beni hiç şaşırtmıyor ya. Ne oldu? Beni ikna etmen için gelip sana mı yalvardı?
Hayır, ben kendim konuşmak istedim seninle. Yine yanlış şeyler yapıyorsun Ceyda. Yine öfkene yeniliyorsun ve yanlış yapıyorsun. Yapma. Çünkü bu iş bir şey çözmeyecek biliyorsun.
Çözecek. Gücün kimde olduğunu anlayacak. Bundan sonra ona göre davranır.
Sen niye hep böylesin? Hep güçlü olamazsın. Hep kazanan da sen olamazsın.
Olurum. Olmak zorundayım. Sen de benim tarafımı tutacaksın.
Tutmayacağım. Çünkü haksızsın. Satın alma işlemini geri çekmezsen babamla ben konuşmak zorunda kalırım.
Sen bilirsin. Ben bu ailede kara koyun olmaya alışkınım. Babam beni sevsin diye doğrularımdan vazgeçecek de değil.
Peki ya? Sen bilirsin.
Peki sen Sema? Sen beni seviyor musun?
Anne?
Uyumamıştın değil mi?
Hayır.
Kay bakalım.
Anne, bu neydi şimdi?
Ne? Kızıma sarılamaz mıyım?
Yani sarılabilirsin de genelde sarılmazsın yani.
Çok konuşma bakayım sen.
Anne, hiç başka bir hayat düşündün mü?
Hı. Nasıl yani?
Ne bileyim, hiç hayalinde başka bir şey var mıydı yani benim yaşımdayken? Müzisyen olmak, gezgin olmak falan.
Saçmalama Mina. Benim tek bir hayalim vardı.
Holdingin başına geçmek.
Yes. Bunu da kısa bir süre önce başardım zaten.
Peki mutlu musun? Hayalini kurduğuna değdi mi?
Bilmem. Bunu zamanla göreceğiz. Sen ne bu böyle gece gece filozof gibi sorular, ha?
Hey, aslında bir şey var da.
Hmm.
Bugün okulda bir müzikal vardı.
Hmm.
Ben de seçmelerine katıldım. Kazandım hem de başrolü.
Allah Allah.
Ama tabii oynamak için senin imzana ihtiyacım var. Ya sen karşısın biliyorum ama belki ben...
Mina, biz bu konuları kapamadık mı kızım? Senin soy ismin böyle işlerin peşine düşmen için engel. Anladın mı?
Babamın soyadı yani.
Ne demek istediğimi gayet iyi biliyorsun Mina.
Anne, lütfen bir kerecik denesem lütfen.
Minacığım, okulun her şeyden daha önemli. Kusura bakma ama o kağıdı imzalamayacağım.
Ya bir kere hayallerimin peşinden gitsem ne olur anne, bir kere. Belki ben mutlu musun sorusuna hiç düşünmeden evet cevabını verebilirim. Neden buna izin vermiyorsun?
Yeter Mina, tamam, konu kapandı. Nereye gidiyorsun gece gece?
Bahçeye.